Orayı bekliyoruz orayı.
Evet. Benim kocam mangal başında. Herkese afiyet olsun.
Sağ olasın.
Yalçın Çoban. Bütün dostları bir araya topladın yine kardeşim. Gel şöyle. Önceden bak tek başıma röportaj yapıyordum, şimdi çocuğumla.
Şu, şu, şu ellerimi temizleyeyim önce ben. Yüzümü çekmiyor değil mi?
Ee, yüzünü çekmiyor. Kardeşim e, sana teşekkür ederim. Bir...
Abla bırak da bir söz hakkı gelsin bana ya.
Hayır, bir teşekkür edeceğim ben sana.
Evet.
Hele sen çok konuşuyorsun zaten. Böyle e, bütün dostlarımızı bir araya topladın. E, Ender'le Önder'i çoktandır görmüyorduk. Erhan'la Süreyya'yı bayağıdır göremedim. E, çok teşekkür ederim kardeşim.
Şimdi Allah razı olsun.
Vallahi.
Allah hepinizden razı olsun. Burada siz ki yurt dışına geldiniz. Gelen ayrı misafirlerimiz var Lübnan'dan. Ee, Süreyya ablanın sayesinde yılın annesi için biz hepimiz toplandık.
İyi ki doğdun Süreyya.
Şimdi e,
İyi, ben şimdiden söylüyorum.
e, dedik böyle bir şey yapalım. Tekrar herkes buradayken bir arada olsun. Ne mutlu bize ki herkes geldi. Çağırdığımız insanlar zaten burada.
Kameraya konuş da insanlar görsünse.
Yok sırtımda da yine tanırsınız beni Jale'nin sayesinde.
Ha. Ha.
Çok şükür. Bir de Adıyaman biberi özel getirdim. Dedim belki Erhan abi yer. Buradan Ataşehir'e nasıl gider bilmiyorum ama Erhan abi biber senin içindi biliyorsun. Bütün klibini alır. Bütün, bütün klibini alır. Bir de Orhan, Allah razı olsun. Orhan nerede? Ha, burada Orhan. Kamera burada. Kamera burada.
Ha kardeşim buraya.
Evet. Orhan da Allah razı olsun. Aradık dedik ki bir böyle bir şey yapacağız. Tekrar zaten her zaman olduğu gibi mekan sizin diyor. Mekan bizimse Orhan'ın burada ne işi var? Orhan sen de git.
Allah razı olsun. Bu arada e, Önder Ender kardeşlerin işi hayırlı uğurlu olsun inşallah. E, ben Atokuş.
Auto twin, auto kuş, yavru kuş.
Atokuş mu? <laughs> Süpersiniz ya valla.
Auto twin.
Allah yolunuzu açık etsin. İkiniz de zaten çok başarılısınız. Ee, ben sizinle her zaman gurur duyuyorum. Ee, benim iyilik meleklerim biliyorsunuz. Her zaman öyleydi, öyle de kalacak. İyi ki varsınız. Erhan Usta, güzel insan. Şöyle yanına yaklaşayım. Sen yemeğini ye, afiyet olsun.
Gel arkaya.
Yanınızda olmaktan çok mutluyuz. Afiyet olsun. Evet, öyle devam ediyorum. Evet. Güzel anne. Güzel anne selfie yapıyor. Maşallah maşallah. Benim güzel annem. Seni gördüğüme çok mutlu oldum.
Ben de aynı şekilde.
Düğününüzü görememiştik. Ee, hamileydim biliyorsun, olmadı.
Anlayabiliyorum şu an.
Şu an anlayabiliyorsun. Ama şu an burada olduğum için çok mutluyum. Herkese afiyet olsun. İyi ki varsınız canım ya. Dostluklar böyle bir şey. Cemile afiyet olsun kardeşim. Seni de seviyorum.
Taylan.
<laughs> Evet.
Gel abilerine bak. Buraya kadar bakmış.
Orada suratına bakmamış.
Sen konuşma fazla.
Ee, Orhan bak Orhan. Burada bak. Herkes geldi mekanına. Maşallah. Şey, kameraya konuş. Bana değil.
Evet. Oğlum oğlum biraz durmamaya başladı. Geleceğiz yine. Onu...
Şuraya bakar mısın? Bak orada kola istiyor arkadaş. Bak oraya sor.
Evet.
Millete sor. Bütün sor.
Altın Çoban, sana teşekkür ediyoruz. Bu kadar basit yani. Biz böyle devam ediyoruz. Ee, benim eşim e, şimdi Medine ile birlikte dışarıda mangal başında. Kolay gelsin. Evet. Onları e, karanlıkta bakalım yakalayabileceğiz mi? Film hayırlı uğurlu olsun bu arada. Yenisi geliyor.
Sağ olasın ablam. Bir tane komedi çektik, bitirdik. Çek vam çek. Bir tane e, korku filmi bitti çok şükür.
Ya milleti niye korkutuyorsun sen ya?
Şimdi, şimdi, evet.
Sen gülen adamsın. <laughs>
Şimdi tekrar bir komedi sinema filmiyle inşallah sizler olacağım.
İnşallah.
E, Ender var.
Ben varım.
Ben...
Bir, yani yanlış anlamayın, Sakar'a oynuyor, Salak'a oynuyor ama rol gereği oyuncudur kardeşim.
Oyuncu her şeyi yapar.
Evet. E, eyvallah. Aynen.
Evet, size iki tane daha oyuncu getirdim ama.
Bu arada bu arada Ender onlar yeni yer açtılar. T V bilmem ne adında.
Auto Twin, Auto Twin bir
Hayırlı uğurlu olsun.
A, a,
adını öğretemedim. Şu şuraya gel şöyle bak parmak.
Şöyle, heh, şöyle.
Out,
Auto Twin. Öğretemedim. İkiz demek İngilizce Twin. Diyor ki bu nedir diyor.
Out T V.
Auto, auto benim Auto Twin. Ne olacak?
Out yeni bir e, İstoç'ta yer açtılar.
Adıyaman o kadar diyor.
Hayırlı olsun.
Işık niye patlıyor böyle ya? Şöyle şöyle dönelim.
Şöyle.
Şöyle, evet, burada ışık patlıyor. Kötü görünüyor. Ha, böyle çok iyi.
Hayırlı olsun olsuna hepiniz de bekleriz. İnşallah çok yakında güzel bir açılış olacak. Ve bu açılışta sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Aşkım. Evet.
Çok şükür biz abi kardeşiz her zaman yan yanayız. Bakmayın benim boyum kısa olduğuna, çocuklar uzun. Yani benlik bir sıkıntı yok.
Yoksa normal, şu an normal.
Şimdi, şimdi insanlar düşünecek böyle.
Türkiye standartlarına göre normal şimdi yani.
Kardeşim böyle şey <laughs> yani neyse.
Evet, aynen.
Maşallah. O, o yüzden oğlumu Medine getir.
Oturtayım.
Bebeğimi getir.
Getir. Getir bebeğimi. Maşallah. Çocukların maşallah.
Getir bebeğim. Medine de maşallah.
Maşallah.
Evet. İyi ki doğduğunu kaçırdık bu arada. <laughs> Ben çekiyor diye basmışım, çekmemiş. Lütfen iyi ki doğduğunu tekrar al- alabilir miyiz?
Evet. Tekrar alıyoruz. Mumlarla birlikte tekrar alıyoruz.
Evet, söyleyebiliriz.
İyi ki doğdun Hakan. İyi ki doğdun Hakan. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Hakan. Bravo.
Arada bir karanlıkta kaldık ama Volkan'cığım en çok seni tutuyorum.
Ne yapayım, gazı vermeden olmuyor.
O, operacı gibisin yemin ederim kardeşim.
Tamam ya, alışırsın ya. Hayır babacığım.
Işığı kapatma.
Sen doğum günü yaparsın.
Çekemiyoruz.
Alıştırmayın öyle ya. Aynen yani.
Şöyle sülaleyi bir çekelim. Eksik var mı? Var tabii ki. Burada da küçük bir prenses var. Ben seni yerim, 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 yerim. Nesli göstersin oğlum şuraya. Küçük prensesi bir göster. Oy ben seni yerim, yerim. Gel. Oğlum da bırakmıyor elinden telefonu ya. Bana ben seni çok seviyorum. Aydın. Ben seni çok seviyorum. Aydın. Ben seni çok ay seviyorum. Yazık yaklaş biraz. Ben seni çok seviyorum. Mutluluğa bak. Nişantaşı sokaklarında. Medine biraz önce sordum, iki yıl önce biri böyle bir şey deseydi.
İki yıl önce yani biri böyle bir şey deseydi inanmazdık ama şu anda live yani canlı yayındayız arkadaşlar.
<laughs> Evet, aynen öyleyiz. Şimdi ayakkabıcımıza bakabiliriz Medine. Her zaman geldiğimiz yer. Böyle Nişantaşı'nda sokaklarda. Oğlum da pek mutlu. Değil mi anneciğim? Bak Medine teyzesi. Böyle havada çok güzel şansımıza. Bir yerlere çarpmayalım yalnız video çekerken.
Bu arada döndüm kamerayı bana işte istifamı verdim.
Dur döndürüyorum bir dakika.
Şu anda işsizim.
O da benim şansıma her zaman. Değil mi?
Çok mutluyum işsiz olmaktan.
Evet, benim şansım oldu. Böyle bir hep birlikte gezebiliyoruz. Yalnız değiliz en azından. Medine, bana ayarladın değil mi? Gibi su.
Evet, sana özel
Kız kaçma, çekemiyorum. Selfie kolum yok benim, biliyorsun.
o değil canım. Ama yani ya. Şu var ya, bebek arabayı adap adaptasyon sorunumuz var şu bebek arabasıyla bir türlü alışamadık yani bana da zor geliyor.
Millete de çarpmıyor. Evet. Evet. Her neyse şimdilik Nişantaşı sokaklarından bu kadar.
Her neyse.
Daha devam edeceğiz. Evet, oğlumla birlikte rahatı yerinde maşallah.
Aynen, ben boş bir bebek arabasını şu anda sürüyorum yani.
Evet, eczane lazım Medine hoş bize. Boş bebek arabası değil, eczane.
Tamam.
Kız nereye gittin? Geçtik ya kuaförü.
Ay, sen işte kimse geçmeyecek miydi? Artık kapat yani, özel özel konuşmaya başladık Allah Allah.
<laughs>